Dönence, güneş ışınlarının belli bir zamandan sonra tersli istikametine hareket etmeye başlamasına verilen isimdir. Genel mantık budur. Fakat coğrafi olarak ne anlama geldiğini de söyleyecek olursak, güneş ışınlarının yılda her birine birer kez dik açı ile geldiği, sıcak kuşağın hem güney hem de kuzey sınırlarını oluşturan ve ekvatordan 23 derece ve 27 dakikalık uzaklıktan geçtiği varsayılan enleme verilen isimdir. Dönence sayısı iki tane olup az önce değinmiş olduğumuz gibi kuzey yarımkürede bulunan dönenceye yengeç dönencesi, güney yarımkürede bulunan dönence ise oğlak dönencesi adı verilmektedir. Ekvatora uzaklığı 23 derece 27 dakikadır. Dönenceler arasındaki noktaya tropikal kuşak adı verilmekte olup dönenceler arasında her noktaya güneş ışınları yılda iki kez dik gelir iken dönencelere ve dönencelerin dışında bulunan noktalara sadece bir kez dik gelmektedir. İki dönence arasındaki mesafe yaklaşık olarak 5106 kilometre civarındadır. Bu da 46 meridyene tekabül etmektedir. Güneş ışınları bir dönenceden bir dönenceye yaklaşık 6 ayda gitmektedir. Yengeç dönencesine güneş dik geldiği zaman yani 21 Haziran tarihinde şu olaylar meydana gelmektedir. Kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış mevsimi başlar. Kuzey yarımkürede gündüzler kısalmaya başlarken güney yarımkürede gündüzler uzamaya başlar. Kuzey yarımkürede geceler uzamaya başlarken güney yarımkürede geceler kısalmaya başlar. Kuzey yarımkürede en uzun gündüz yaşanırken güney yarımkürede en uzun gece yaşanmaktadır. Yengeç dönencesine gölge boyu sıfır değerini gösterir. Oğlak dönencesine güneş dik geldiği zaman yani 21 Haziran'da bu yaşananların tam tersi yaşanmaktadır. Yani güney yarımkürede yaz, kuzey yarımkürede kış mevsimi başlar. Güney yarımkürede gündüzler kısalmaya başlarken kuzey yarımkürede gündüzler uzamaya başlar. Yine güney yarımkürede geceler uzamaya başlarken kuzey yarımkürede geceler kısalmaya başlar. Güney yarımkürede en uzun gündüz yaşanırken kuzey yarımkürede en uzun gece yaşanmaktadır. Oğlak dönencesine gölge boyu sıfır değerini gösterir. Yengeç dönencesi hangi ülkelerde görüldü derseniz Meksika, Bahamalar, Batı Sahra, Moritanya, Mali, Cezayir, Nijer, Libya, Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Umman, Hindistan, Bangladeş, Myanmar, Çin, Tayvan'da görülmektedir. Oğlak dönencesi hangi ülkelerde görüldü derseniz Brezilya, Arjantin, Paraguay, Şili, Polinezya, Melanezya, Avustralya, Madagaskar, Mozambik, Güney Afrika, Botswana, Namibya'dır.
Videomuzu beğendiyseniz beğen ikonuna basmayı, daha sonraki videolarımızdan haberdar olmak istiyor iseniz abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler.